Oruçlu Müslüman şu özelliklere sahip olmalıdır. Aslında bu özellikler her Müslüman özelliğidir. Oruç tutan bir Müslüman yalan, hile, kötü söz ve kötü davranışlardan uzaklaşacaktır. Orucunu bütün varlığı ile ve yalnız Allah rızası için yapmalıdır. Yalan, hile, kötü söz ve davranışlar orucun ruhunu kaybettirdiği gibi de uzaklaştırır. Gerçek oruç sahibini kötü fiil ve davranışlardan koruyan oruçtur. Yoksa oruç sadece ve sadece yemeği ve içmeyi terk etmek değildir. Müslümanın görevi oruç ibadetini kötülüklere karşı bir kalkan olacak şekilde yerine getirmektir. Müslüman elini, ayağını, gözünü, kulağını, dilini, kalbini ve gönlünü haram olan fiil ve davranışlardan korumalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Biriniz bir gün oruç tutacak olursa kötü söz sarf etmesin, bağırıp çağırmasın. Birisi kendisine yakışıksız laf edecek veya kavga edecek olursa ben oruçluyum desin ve ona bulaşmasın. Kim kötü söz ve davranışları bırakmazsa Allah'ın onun yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Nice oruçlu vardır ki orucun ona açlıktan başka faydası yoktur. O halde Müslüman orucunu bütün varlığı ile tutacak. İslamiyet'e uygun olmayan her çeşit davranışlardan uzak olacaktır. Oruçlu Müslüman başına gelen bela ve musibetlere karşı sabredecektir. Sabır kurtuluşun kaynağıdır. Sabır felaketleri önler. Sabır başarının sırrıdır. İlimde, savaşta, ibadette sabır sahibini zafere götürür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç sabrın yarısıdır buyurmuşlardır. Oruçlu Müslüman başkalarına karşı şefkat ve merhamet sahibi olacaktır. Oruç tutmak suretiyle açlık ve susuzluk ızdırabını tadan kimse aç ve susuz kalanların hallerini düşünmeli. Onlara şefkat ve merhamet elini uzatmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman muhtaçları gözetir. Kimseyi eli boş çevirmezdi.